Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdiki burcumuz Oğlak Burcu kadının yıldıznamesine hep birlikte bakacağız. Bu burcun yıldızının tesiri altında doğan kadınlarda 3 tane vecih vardır. Birinci vecih: sarıya meyyal, beyaz benizli, güzel yüzlü, ince dudaklı, uzun boylu, kumral saçlı ve gözleri ince ve zarif kaşlı, geniş göğüslü, büyük ayaklı, tatlı bakışlı, yüksek boyunlu, münetasip endamlı bir kadın olup izzeti nefsine mağlup, şehveti çok, cinsi mukadderetine aşırı meyyaldir. Ekserisi kız evladı olur. Gazabı şiddetli, mekr ve hileye kabiliyetlidir. Yaşı ve kemale ulaşmadan fevkalade iyi hal ve takvayı hali elde eder. İkinci veci, yanakları kırmızı, beyaz, benizli, ince bedenli, çatık kaşlı, orta boylu, güzel yüzlü, güzel yüz ve gözleri gazaplı, sert mizaçlı, sarı ve gür saçlı bir kadın olup büyük bir aileye mensup bir adamla izdivaç eder. Yüzünde ya da karnında ya da sol kolunda ya da göbeğinde altında bir alamet vardır. Şehveti çok, tabağı ateşin olup zevci münasebetlerini sever. Onunla münasebette bulunan pek çok hoşnut olur. Erkekler ciddiyetinde bahtı çok fazladır. Hakkını istemek ve almakta sebatkar ve inatçıdır. Lütfen kanalımıza abone olmaya, beğenmeye ve yorum yapmayı unutmayınız. Medyum Umut'la birliktesiniz. Üçüncü vecih, şems-i münassar olursa güneş rengi sarıya meyyal, bazen altın gibi buğday benizli, siyah saçlı, ortadan uzun boylu, yüzü ve gözü, lisanı sözü tatlı, endamlı, ağzı ve burnu yerinde, fevkalade hüsnü cemale sahiptir. Olmakla beraber pek ziyade sevimli bir kadındır. Yaratılış zarif, akıllı ve bilgilidir. Mizacı hareketli ve şehvetli aşırı olduğundan erkeği sever. Büyüklerinden bahtı açıktır. Yüzünde ya da göğsünde bir alamet, yanağında siyah bir ben vardır. Evladı erkek ve kız olur. Bazen de hiç evladı olmaz. Epeyce felaket görür. Hayatı ve maişeti hanesi, burcu Cedi ve yıldızı Zuhal'dir. Hayatı iyi geçmesinin yolunda olur. Kalbi temiz, eli açıktır, emindir, lisanı tatlı, sözü düzgün olduğundan sevgi ve mazhar olarak yaşar. Eğlenceyi, zevk ve sefayı bilhassa bağ ve bahçeyi tevezzüh eder.
Mal ve ticarethanesi Burcu Devil ve Tali Zuhal'dir. Genç iken malı az, büyük yaşlarda zengin olur. 30 yaşlarından sonra serveti akmaya başlar. Kadri bilmeyen, hamd ve şükür etmeyen kimseye sarf eyler. Bir miras ya da define yüzünden eline büyük bir servet geçer. Ömrünün sonuna kadar refah ve sürur içinde hayat geçirir. Kardeşleri hanesi Burcu Hut ve yıldızı müşteridir. Kardeşlerinin çoğu kız olur. Onlardan güzel bir şekilde geçinmez. Uzak bulunması hayırlıdır. Eğer müşteriye müntazır ise validesi, eğer merih münetazara ise pederi evvel vefat eder. Bunlardan büyük bir miras yer ise de faydası olmaz. Geldiği gibi gider. Evladı ve torunları hanesi Burcu Kavs ve yıldızı Zühre'dir. Ekserisi evladı kız olur. Bunlardan yüzünden çok meşakkat çeker. Ekseriyetisi kendi eliyle defneder. Sonra Cenab-ı Hak'tan ona bir evlat ihsan eyler ki bundan çok hayır ve mesrur olur. Hastalığı ve iffetleri hanesi Burcu Cezva ve yıldızı Uratit'tir. Erkek ekseri hastalıkları yelden, soğuktan, göz ağrısı ve başındandır. Bol zeytinyağı, tereyağı gibi hareketli şeyler yemek, demir hindi şerbeti ve şurup içmek faydalıdır. Hamama sık gider, ara sıra hafif müsil alıp tabiatı tanzim ederse çok şekilde istifade eder. Behrizi tutmak, sabahleyin aç karnına bal şerbeti içmek, sakız çiğnemek onun için çok faydalıdır. Zeviş ve Firaşe hanesi Burcu Seratan ve yıldızı Kamer'dir. Beyaz benizli erkekler münasiptir. İki nikah vardır. Birinci zevcesi vefat ile ayrılır. İkinci kocası ölünceye kadar yaşar. Genç çok talibi zuhur etse de bunların ekserisi bozulur. 25 yaşından sonra evlenmeye muvaffak olur. Korku ve menfi hanesi Burcu Esat, yıldızı Güneş'tir. 3 yaşından 11 yaşına kadar, 24 yaşında ve 36 yaşına kadar ölüm tehlikesi vardır. Bunlardan kurtulursa 70 yaşına kadar yaşar. Evladının evladını görür. Yolculuk ve hareketleri hanesi Burcu Sümbüle ve Tali Uratit'tir. En hayırlı yolculuğu çarşamba günü sabahleyin başlayan ve kıbleye ya da şark tarafına yapılan seferlerdir. Çok yolculuk ederse de seferlerden hayır görür. Deniz yolculuğu kara yolculuğundan iyidir. Çok rüya görürse de ekserisini unutur.
İzzet ve İkbal hanesi, Burcu Mizan ve Tali Zühre'dir. Her nereye teveccüh ederse büyükler ve bilhassa erkekler indinde muazzez ve muhterem olur. Dostlarından ekserisi ekabir ve makam sahipleridir. Kadri yüce bir adamdan çok hürmet görür, hayır görür. Kendisini gören herkes sever. Tali yaverdir. Emel ve arzuhanesi, Burcu Akrep yıldızı Merek'tir. Birçok şeyden amel eder ve ekserisine nail olur. Niyet ve niyet ettiği işi icra etmeden rücu etmez. O işten dönmez. İhtiyarladığında iyi hale nail olur. Saadet ve refah içerisinde vefat eder. Düşmanı ve hasetçiler hanesi, Burcu Kavuz talidir, müsterihtir. Düşmanların kadınlardan ve kalem erbabındandır. Ona çok hile ve fesat yaparlar. Bunlardan çok zaman meşakkate uğrar. Esmer benizli, orta boylu, yüzünde bir yara olan kadından korku vardır. Bu helakine ve hanesini tabiriyle yıkmaya çalıştığından dolayı ondan sakınmalı ve önlem almalıdır. Dost ve ahbap ve şerik olmak üzere erkek ve kadın talil turabi toprak olanlar müvafık, uygun hevali hava olanlardan sakınmalıdır. Burçlardan kendi ailesinden hasetçileri ve düşmanları çoktur. Beyaz ve mavi renkte elbise münasiptir. Hayırlı günü cumartesi, hayırsız günü ise pazardır. Pazar günü ile başlayan hastalıktan vefat eder. Salı gecesi zevcesiyle mukavemet etmelidir. Çünkü hayırsızdır. En münasip madeni kurşun ve gümüştür. Taşı ise mavi olandır. Yeni ay gördüğünde bir kadın yüzüne bakarsa o ay kutlu olur. Büyük küçük herkesin bir talebi halinde cumartesi sabahleyin müracaat ederse istediğini alır. Başına garba doğru koyduğun takdirde rahat uyur. Kan geleyan ederse sol kolundan kan aldırmalıdır. Gebe kalmaz ise bir parça natrun, yemen, çay, mis, karanfil alıp bir güzel dövdükten sonra bal ve yumurta akıyla hamur edip temiz bir beze çıkın yaparak hayızdan temizlendikten sonra rahim yoluyla koymayı mütakip zevceyle mukavete girerse gebe kalır.
İns ve cin şerrinden, sihir ve nazar tesirinden mahfuz kalmak, herkes indinde makbul ve muazzez olmak isterse Kamal Ceyr burcuna girdiği zaman cumartesi sabahleyin erkenden misk ve safran ile Ayetül Kürsü'yü yazıp Cin suresini okuyup üzerinde gezdirmesi gerekir. Medyum Umut'la yediniz. Oğlak Kadının Yıldıznamesini hep birlikte okuduk. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Her zamanki gibi ne diyoruz? Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, cebinizden para, vücudunuzdan sağlık hiç eksik olmasın efendim. Hoşça kalın.